Merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci e, İnkılap Tarihi beşinci ünite olan demokratikleşme çabalarının e, ünitesinin ikinci konusu olan Mustafa Kemal'e suikast girişimini göreceğiz. Bu konuda ne öğreneceğiz? Mustafa Kemal'e suikast girişiminin sebeplerini ve sonuçlarını analiz edeceğiz, anlamaya çalışacağız. Evet, öncelikle suikastın tanımı verilmiş bir bakalım. Bir devlet büyüğünü ya da önemli bir kimseyi tasarlayarak, plan kurarak öldürmeye çalışmaya suikast deniyor. Bu bildiğiniz, bildiğiniz bir şey değil mi? bin dokuz yüz yirmi altı yılında da Mustafa Kemal'e suikast girişiminde de bulunmuş. Bu suikastın asıl sebebi neymiş ona bir bakalım. Yapılan yenilikleri Cumhuriyet yönetimi benimseme, benimsemeyenler Mustafa Kemal'i öldürürsek eski yönetime döneriz düşüncesiyle suikastı planlamışlardır. Yani Mustafa Kemal'i öldürerek, onu ortadan kaldırarak Cumhuriyeti ortadan kaldırmayı, yapılan inkılapları ortadan kaldırmayı amaçlamışlardır. Çünkü ülkenin lideri bu. Mustafa Kemal lideri. Onu kaldırırsak ortadan bu yenilikler ve Cumhuriyeti de o, e, ortadan kaldırmış oluruz. Bir düşüncesindeydiler. Evet, suikast girişimine bakalım. Yurt gezisine çıkan Mustafa Kemal Balık, e, Balıkesir gezisinden sonra on beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda İzmir'e geçecekti. Bu böyle planlanıyordu. Planlara göre on beş Haziran İzmir'e gelecek olan Mustafa Kemal, kemer, e, kemer altında dar bir yerden geçerken ateş açılacak ve suikastçılar ise sahilde bekleyen motorla Sakız Adası'na kaçacaktı. Planları bu şekildeydi. Kemer altını bilirsiniz, bizim e, Eminönü'ne benzeyen dar sokakları olan e, bir yer. Burayı kullanarak e, burada bir suikast girişiminde bulunacaklardı. Mustafa Kemal'in on beş Haziran'da İzmir'e gelmesi beklenirken bir gün gecikmiştir. Suikastçılar liman, e, limandan Sakız Adası'na motoruyla kaçıracak olan Giritli Şevki korkuya kapılınca suikast girişimini İzmir Valiliğine şikayet etmiş, ihbar etmiştir. Bu da o ihbar et, e, mektubu arkadaşlar.
Suikast girişiminde bulunanlar e, bu olaydan sonra tutuklanarak İstiklal Mahkemelerinde yargılanıyorlar, idam ediyorlar. E, bu suikast girişiminin başında Ziya Hurşit adında bir kişi bulunuyor. Bu T R T'de de dizi yapıldı arkadaşlar. Kurt Kapan adında. E, isterseniz merak ediyorsanız YouTube'dan eski bu bölümlere bakabilirsiniz. Mustafa Kemal e, suikast girişiminden sonra şu ifadelerde bulunmuştur. Girişim benim şahsımdan ziyade mukaddes cumhuriyetimize ve onun dayandığı yüksek ilkelerimize yönelmiş bulunduğuna şüphem yoktur. Suikastın kendisine değil, cumhuriyete ve yeniliklere karşı olduğunu belirtmiştir. Mustafa Kemal <clears throat> yani suikast girişiminin arkasındaki temel e, nedenin Cumhuriyet ve yapılan inkılapları ortadan kaldırmak olduğunu ifade ediyor. Diğer bir ifadesi de neymiş ona bakalım. Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacak fakat Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır diye ifade ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin devamının kendi varlığına bağlı olmadığını ifade ediyor. Yani Türk halkının Cumhuriyeti sahiplendiğini, koruyacağını, yaşatacağını e, ve Türk halkına olan güvenini ifade ediyor bir anlamda bana kalırsa. Bu suikast girişiminden sonra da yurdun birçok yerinde Türk ulusu bu olayı şiddetle protesto ediyor, mitingler düzenliyor. Bu da bize niye gösteriyor arkadaşlar? Ee, Türk halkının bu tutuma Cumhuriyeti ve inkılaplara sahip çıktığını, Atatürk'e sahip çıktığını gösteriyor. Şimdi sorulara geçeceğiz arkadaşlar. Soruları yaparken şöyle yapalım. Soruyu okuyalım. Ee, okuduktan sonra siz e, videoyu durdurun. Cevabınızı e, belirleyin. Ondan sonra tekrar e, videoya basarsınız play'e. Bu şekilde de verimli olmuş olur. Bakalım. Ne diyorum? Mustafa Kemal ile kişisel sorunları olan olanlar suikast düzenlemesi istemiştir. Evet, kişisel sorunlara değil, daha çok Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı bir şeyleri bulunuyordu, yeniliklere karşı. Mustafa Kemal'e yapılacak olan suikast ile eski rejimi gidermek e, istemişlerdir. Geri getirmek istemişlerdir. Evet, amaçlarından biri buydu. Yapılan inkılaplara karşı olanlar suikast girişimini de bulmuştur. Evet. İzmir e, suikastini düzenleyenler yurt dışına kaçmıştır. Hayır, kaçmadan yakalandılar. Halk suikast girişimini protesto etmiştir. Evet.
Atatürk bu sözüyle suikastın aşağıdakilerden hangisine yönelik olduğunu vurgulamıştır diyor. Girişim benim şahsımdan ziyade mukaddes cumhuriyetimize ve onun dayandığı yüksek ilkelerimize yönelmiş bulundu, bulunduğuna şüphe yoktur. Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. A şıkkı halifeliğe, B. Türk ordusuna, C. Ekonomik yatırımlara, D. Cumhuriyetin değerlerine. D şıkkı tabii ki. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kitaptan da incelersiniz, okursanız daha iyi olur.